Sixt Rent a Car Geveze On The Road'u sunar.
Peki bakalım, herkese merhaba. Yepyeni bir hafta sonu, ne yapalım ne edelim diye epey bir düşündük. İstanbul'da çok sağlam yağmur yağacak, bir yerlere gitmek lazım dedik. Ve Tirilye'ye gitme kararı aldık ama Tirilye'ye ailece gitme kararı aldık. Dev kadroyuz bugün. Dev kadro, elleri kaldıralım. Hep beraber gidiyoruz Tirilye'ye. Bugün bayramın ilk günü. Sokaklar bomboş ve bütün hazırlıklarımızı yaptık. Artık bundan sonra yolculuk Tirilye'ye. Tirilye'ye karadan değil denizden gideceğiz. Sixt Rent a Car bize çok yakışıklı bir araba verdi. Onunla beraber şimdi marinaya gideceğiz. Marinada tekneye bineceğiz ve deniz yoluyla Tirilye'ye gideceğiz. Sizler de böyle bir program yapmak isterseniz Sixt Rent a Car'ın internet sayfasına gidip aracınızı seçip kiralayıp günübirlik bile kiralayabiliyorsunuz. Yola çıkabilirsiniz. Hadi bakalım, Tirilye yolculuğu başlıyor yavaş yavaş. Hadi bakalım. Ve İstanbul'a yavaş yavaş hoşça kal dedik. Yaklaşık 8 saatlik bir yolumuz var. Denizden gidiyoruz. Arabayla giderseniz aracınızla çok büyük ihtimalle 1,5 saat sonra ya da 2 saat içinde Tirilye'de olabilirsiniz İstanbul'da. Peki bakalım, yoldayız ve yavaş yavaş Tirilye'ye doğru gidiyoruz. Yaklaşık 2,5 saat yolumuz kaldı. Hava güzel, rüzgarlı. İnce ince gidiyoruz. Bayramın ilk günü. Herkese bir kez daha iyi bayramlar. Biraz sizle bizde biraz geç olacak ama idare edin. Peki bakalım, yavaş yavaş Zeytinbağı'na doğru geliyoruz. Hava bayağı kapadı. Aynı yağmur İstanbul'a da gelecek. Ve Tirilye'deyiz, Zeytinbağı. Bağlandık. Tekneden çıktık. Ve Zeytinbağı'na doğru gidiyoruz. Ve balıkçı barınağından çıktık. Sahilden sahilden bakalım yürüyeceğiz. Nasıl bir şehir bizi bekliyor bir görelim bakalım.
Ve köy meydanına geldik. Aslında köy de değil ya. Kasabanın meydanına geldik. Ara sokaklara gireceğiz ama ilk önce böyle bir sahili hep beraber dolaşalım istedim. Hediyelik eşyacılar var. İyi bayramlar. Vallahi çok güzel gözüküyor ya. Vay, yol burada bitiyor arkadaşlar. Artık şehrin içine girmek lazım ama burada çok keyifli bir plaj var. Burada da bir plaj var. Şu plajı hep beraber bir görelim. Biz tabii hava bayağı kapalıyken geldik buraya. Hava bayağı bayağı kapalıyken geldik. Ama böyle bir plajdan bahsediyoruz. Şöyle ara sokaklara girdik vallahi ya. Vay, burası kilise. Bakın burası kilise arkadaşlar. Bir kilise ama daha sonra cami olmuş. Oldukça eski bir bina. Küçük küçük böyle pansiyonlar var. Ve tabii ki zeytin ve zeytinyağı üzerine her şey var. Bayramın ilk günü, o yüzden birçok dükkan kapalı. Hediyelikçiler açık ama zeytin ve zeytinyağı satanların bazıları kapalı. Aa, burası açıkmış. Arkadaşlar zeytinyağı tüketmek için 16 sebep adlı bilgiyi sizinle paylaşıyorum. Zeytinyağı ve zeytinyağı ile ilgili onlarca şey. İyi, çok ama çok keyifli oteller, butik oteller, pansiyonlar var. Beğeneceğinizi tahmin ediyorum. İstanbul'dan sadece 2 saat arkadaşlar. Sadece 2 saat uzaklıkta İstanbul'dan böyle bir güzelliğin içine geliyorsunuz.
Yemek yemek için Vedat'ın yeri önerisini aldık. Ama bilmiyoruz ateşle beraber girebileceğiz mi ya da yerleri var mı, ondan emin değilim. Yavaş yavaş oraya doğru ilerliyoruz. Tirilye'de sizi sağlı sollu böyle binalar karşılıyor. Aralıklarda böyle. Liman restorandayız. İnşallah bir akşam da geleceğiz. İyi bayramlar efendim.
İki akşam gelin, devamlı gelin, bekliyoruz. Bizim burası yılların restoranı.
Çok teşekkür. İnşallah geleceğiz vallahi ya.
İnşallah, inşallah.
Buradayız.
Buyurun gelin beyefendi.
Böyle mezeler.
Evet, mezelerimiz çok güzel.
Çok da güzel bir manzara sizi bekliyor Liman Restoran'da. Bir de Liman Restoran'a daha önceden gelenler ve tarihi. Vay, çok güzel gözüküyor. Hakikaten beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Tirilye'de üst üste takipçilerle tanıştık. Peki bizimkiler buraya geldiler galiba. Vallahi içerideler, hatta onlar kurulmuşlardı. Merhabalar, selamlar. Güzel bir yere geldik. Burada bir arkadaşımız var, süpermiş. İyi akşamlar. Şimdi hep beraber mantı yemeye geldik. Öyle karar verdi ekip. Mantı yemeye karar verdiler. Mantı yiyeceğiz. Bu akşam mantı yiyoruz arkadaşlar. Valla biz Tirilye'ye akşamüstü geldik, akşamüstü vardık. Birazcık Tirilye'nin içini dolaştık. Hava yağmurlu ve kapalı. Dolayısıyla da bugün Tirilye çok büyük ihtimalle ağırlıklı olarak Bursalılar tarafından da akşam çok fazla bu yağmurda tercih edilmedi. O yüzden Tirilye bize kaldı. Ama yarın kaldığımız yerden Tirilye'yi gezmeye devam edeceğiz.
Herkese günaydın. Tirilye'den çok sağlam ve bir o kadar da yağmurlu bir gece geçti. Bayağı yağmur yağdı. Ama biz ucundan yırttık. Bütün sistemlerin ucundaydı Tirilye. O yüzden de çok çok sarsılmadık açıkçası. Tirilye günübirlik gelmek için çok da böyle enteresan bir yer değil, onu söyleyebilirim. Tirilye daha çok bir gece kalacaksanız enteresan bir yer olabilir. Bence her mevsimde güzel olur gibi duruyor. Yazın denize girecek küçük bir plajı da var üstünde. Sessiz bir yer. Çok sakin. Çok fazla insan yok. Yiyecekler konusunda yorum yapabilecek durumda değilim şu anda. Bugün biraz sonra bir kahvaltı yapacağız. Ardından da akşam bir yemek yiyeceğiz. O zaman daha net konuşabilirim size yiyeceklerle ilgili. Ama güzel bir yer, keyifli bir yer. Sahil kasabası. Bakalım. Günü geçirmeye devam. İlk gece yorumlarını alalım. Caco, ne diyorsun?
Ya ben gayet eğlendim. Keyifliydi. Gece yürüyüşü yaptım. Gittim tepelere, tırmandım.
Tırmandın mı harbiden?
Evet. Ben 1,5 saat yürüdüm dün gece. Yoruldum yani.
Gelinir mi buraya hafta sonu?
Gelinir.
Ha?
Gelinir. Ben gelirim.
Peki bakalım, kahvaltı için Taş Mahal'a geldik. Şöyle bir yer. Oldukça güzel gözüküyor. Bizim ekip yerleşiyor. Arkadaşlar böyle bir kahvaltı geliyor ve üzerine bunun bir de börek ve yumurta da gelecek. Kahvaltı nasıl beyler?
Kahvaltı yani.
Göremeyeceğim.
Kahvaltı nasıl?
Çok güzel.
Anne bir şeyleri bana zorla vermene gerek yok.
Aylin ne diyorsun, kahvaltı nasıldı?
Çok güzeldi.
Burada hakikaten çok güzel kahvaltı. 4 kişi kahvaltıya 665 lira para verdik. Böyle bir bilgi olarak da bunu vereyim. Ama galiba masada yok yoktu. Bayram kahvaltısı yaptık. Ve akşam yemeğe gidiyoruz. Güneşi de bulduk.
Evet, güneşi batıracağız.
Valla güneşi batırmaya gidiyoruz. Tirilye'deyiz. Ortam güzel, arkadaşlık güzel.
Liman restorana geldik. Şimdi de meze söyleyeceğiz. Ama bir mezeleri görelim. Gerçi dün akşamdan görmüştük mezeleri ama merhaba merhaba.
İyi akşamlar, iyi bayramlar.
İyi akşamlar, iyi bayramlar.
Ne yaptın, iyi misin?
Nasılsınız? Çok teşekkürler. Sağ olun efendim. Lezzetlerinizi yemeye geldik. Böyle şeyleri göstermeyi sevmem ama balık güzel değil mi? Güzel gözüküyor.
Yemedin mi hiç?
Köfte nasıl?
Bayağı güzel.
Peki o zaman bir de yorum alalım. Yemekler nasıldı?
Neyle güzeldi.
Bu arada 800 lira verdik. 4 oldukça iddialıydı.
Bence gayet uygun. Çünkü alkollü içki,
Aldık tabii. Çok çok lezzetliydi yediğimiz şeyler. Güzeldi, boldu. Liman balık. Çok başarılı. Vallahi başarılı. Fiyatlar çok iyi. Yer çok keyifli. Çalışanlar 10 numara. Biz sevdik. Vallahi bayramın 3. günü pazartesi günündeyiz. Kısa bir bilgi vermek istedim Tirilye ile ilgili. Böyle bir toparlama yapalım istedim. Hafta sonu için güzel bir rota. Çok fazla gezebileceğiniz bir yer yok. Yani kasabanın kendisi çok güzel. Çok sessiz bir yer, sakin bir yer. Eş zamanlı olarak güzel insanlar. Fiyatlar iyi. Bunu söyleyebilirim. İstanbul'dan daha iyi. Sixt Rent a Car'dan aracınızı bulup internetten kiralayıp günübirlik buraya gelebilirsiniz. Çok keyifli yemek yiyebilirsiniz. Akşamı burada geçirebilirsiniz. Bu arada otellerle ilgili fiyatlar verebilirim. Çok güzel butik oteller var. O da 600 lira civarında. Bunu da tam olarak bilmiyorum. Bayram diye bu fiyattı. Yoksa hep mi bu fiyat sormadım açıkçası. Güzel bir yer. Yavaş yavaş Tirilye'ye veda ediyoruz. Hoşça kal Tirilye. Yavaş yavaş dönüyoruz artık. Keyifli bir iki gündü. Ne diyorsun Aylin? Genel olarak Tirilye kaç puan?
yani Tirilye güzel yer. Eski bir Rum köyüymüş bence orası. Bunu böyle kabul edip gidince eğlenceli güzel bir köy. 7 diyorum ama.
Genel olarak ben de aynı fikirdeyim. Yediklerimiz, içtiklerimiz hepsini ucuca eklersek hafta sonu için 7 puan Tirilye için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya bunu söylüyorum her seferinde.
Power App.
<laughs>
Muydu? Power App.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sixt Rent a Car Geveze On The Road'u sundu.